Yayın dışı bu kadar oynamıyorum ya. Ben yayın dışı çok oyun oynamıyorum abi. Şöyle uyuyorum. Zaten yayınları çok uzun uzun yapıyorum. Uyuyorum, uyanıyorum. Eşimle bir kahvaltı yapıyorum. Oturuyoruz, bir iki bölüm bir şey izliyoruz. Dizi falan bir şey. Ondan sonra kalkıyorum, geliyorum, P C başına geçiyorum, yayına giriyorum. Yayın dışı oyun oynamaya çok şeyim olmuyor ya. Zamanım kalmıyor yani.
İyi mapler geldi. Consulate'i şey yapmışlar ya. Banlamaktan men etmişler.
Rework geldi çünkü. Oregon, hadi bakalım alalım şu Oregon'u.
Ee, Rework nasıl olmuş sence abi?
Bok gibi.
Ee, ne değişiklikler gelmiş ben çok bakmadım haritaya.
Her yer köşe, her yer. Bütün map değişmiş.
O rework değil değil.
Rework değil, evet, bayağı yeni map yapmış adam. Sevimsiz hoş geldin abi.
Sıfırdan.
Bok gibi olmuş ya. Buradan map yapmışlar abi.
Bir gelse de bakalım ben.
Buradan map yapmışlar, konsül demişler adına da. Senin normalde rankın ne Natfani?
Ee, Gold bire kadar çıktım. Pla- e, Gold'dan sonra Plat geliyordu sanırsam.
Evet.
Ondan sonra beş bayağı bir şeye kapıldık. Kaybetme döngüsüne. Yeniden Gold beşe kadar düşmüştüm sonrasında. Ama tilt olduktan sonra bayağı şey oluyor ya. Hani kazanacağın elleri bile tilt olan için hani al- alamıyorsun. O bayağı sıkıntı oluyor.
Vallahi bir ara görmedim ya seni, tekrar geldin zannettim.
Ben mi?
Yok, chatle konuş.
Ha.
Maverick aldım. Açı tutacak varsa gelsin.
Evet. Sana Montaigne oynayabilirim istersen.
Monty oynama abi bana. Bana vuracak çar oyna. Bana Kapita oyna mesela. Benle birlikte gel. Construction'a Kapita oyna. Nomad sen de Construction'da Doğu kardeşim.
Kapita'yı alayım.
Sen de gel bizim arkamıza Nomad'lerini at.
Az önce şey çıktı. Ee, bu para üç yüz sekiz var ya. Kapitan silahı.
Aa, seni bugün görmedim kardeşim Mert Doğan.
Ona Black Ice çıktı.
Maçın bittikten sonra girme, bir sonraki maça gelirsin Mert.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ne, Kapitanın silahına Black Ice mi çıktı?
Evet az önce.
Hangisini kullanıyorsun Kapitanın silah?
Ee, ikisinde de Black Ice var ama e, şeyi kullanamıyorum çok ya. M iki yüz kırk dokuzu.
Ö- öbürünü kullan diyecektim ben de zaten. M iki yüz kırk dokuz yerine.
Tamam.
Bravo'da var ya o silah.
O biraz fazla sekiyor ya M iki yüz kırk dokuz denemiştim bir ara.
L M G kanka.
Ben daha çok Önene'nin D M R'ını seviyorum ya.
Insertion in ten seconds.
En iyi oynayabildiğim silah o.
Five seconds to go.
A bomb must be located and defused.
Kameraya baktın mı? Var mı adam?
Bakayım yandan son kez. Ee, ba- sen kır- e, sen- abi kim? Birisi kameramı kırdı, dikkat et.
Ama adam gelmiş o zaman.
Evet.
E, elektriğe değdirmedin değil mi kamerayı?
Yuka sanırsam değdirmedim. Şuradaydı çünkü kameram. Ama değmiş ol. Evet evet elektriğe değmiş. Şimdi fark ettim. Çünkü silah sesi duymadım. Direkt kırıldı.
Gel abi, açı tutacaksın. Ben burayı keseceğim. İçeriye bakacaksın. Direkt at.
Tamam. Tamamdır.
Şuradan şuradan. Şuraya gel.
Biliyorum o taktiği. Hop. Adam var.
Yakın mı uzak mı?
Ee, biraz yakın. Bir tane yanıcı madde attım. Çok azıcık beklemeni rica edeceğim. Şurada ya. Yatıyor. Aldım. Bir tane de uzak var. Uzakta. E, Spotumda tam. Köşeden kafasını çıkartıp duruyor. Açık mı orası? Değil.
Burayı bize bıraktılar.
Tamam. Bıraksınlar. Kendi enayilikleri. Oh!
One armory.
Diffuser düştü arkada.
The defuser is now secured.
Adam içeride.
Tamam.
Ölmedi. Maestro beş can. beş can Maestro.
E, Nomad traplerini alsaydın keşke. Ha, atmışsın zaten. Oradan adam gelmez aslında. Alamıyorsun geri.
Böyle söyleyecek. Injure biri ayağa kalkıyor.
E,
Four last stop.
tamamdır, çok güzel. Takım fena değil bu el. Gayet güzel.
Yani fena değildi. Abone oyunları mı? Vallahi abone oyunları gibi değil ya. Öyle geleceksen gel abi. Rastgele abi. Mert'ten sonra Mert'le birlikte sen de gel. Beşli.
Aldım Maverick'i gene.
Ee, yine Capitao alayım sana istersen. Aynı yere alırlarsa.
Aynen Capitao al. Okey.
Aynı yere almazlarsa aşağıya senin için olsa alabilirim.
Aşağıya alırlarsa aşağı alırlarsa Nomad olur, Bravo olur.
Castle gibi sevgi. <laughs>
Ondan sonra ne olur başka? Yılanlayacaksanız tersten şey olur. Ama ben tersten oynamanız taraftarı değilim.
Ben e, ş- şey kısmından giriyorum ya. Toprak kısmından. Blue kısmından.
Need to use your drone to locate a bomb.
Gözlerim çok kaşınıyor şu anda benim.
Bizim adam, bizim elemanların pingine baksana.
on üç dokuz neymiş amına koyayım. Alt kat değil.
Üst kattalar yine. Aynı yerdeler.
Tamam. Tower'a çıkart.
Mute'ları var, haberiniz olsun.
Tower'a çıkart abi drone'unu.
Server dibindeler o zaman. Ha?
Onların evinde oynuyoruz muhtemelen.
Ha. Oh! Ee, drone'umuz sana kaldı abi biraz. Ben çünkü drone'u çok yanlış yerden çıkarttım.
Ten seconds.
Tower'da adam var abi.
E, Tower'ı e, şey yaptılar.
Five seconds to go.
E, Reinforce'ladılar. Ben görmedim insan.
You must locate and defuse a bomb.
Reinforce'larlar.
Ben niye burada doğdum mal gibi?
Dış- Dışarıdan yürüyen oldu mu onu sordum.
Dışarıdan yürüyen yoktu. Gör, e, bakmadım oraya en azından.
Diffuser da sen de ölme.
Dualarla yaşıyorum şu an. Çok iyi.
Bekle drone yapacağım.
Yanındayım.
Bekle.
İzleyeyim senin drone'unu.
Yok galiba kimse.
Ben üst kata çıkacağım ya. Ya da
Nomad önce sen gitsene. Kesiyorum abi.
kobay, kobay faresi mi ya? Ee, Azami kapatıp duruyor. Hop. Ben öldüm.
No longer
Ee, Azami yarım can. Ee, Nomad beni açtığı yerden vuruyor. Kır orayı. Oradan kes. Gördün.
The defuser is now secured.
Ee, galiba Injura. Çok iyi. Tabancası oynama Nomad. Çok uzak mesafelerde iş yapıyor.
Masanın üstünde, soldaki masanın üstünde. Sol, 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 sol.
Oo.
All friendlies have been eliminated.
Masanın üstünde kaldırsana eğimini yukarı.
Görmedi. Bilmiyor galiba orayı ya. Aslında orayı dış e, main pencereyi kesmek için çıkıyorlar ama adam bizi taklaya getirdi bir tık.
Tamam bizimki.
Savunmada alırız ya. Savunmada bizimkiler daha iyi gibi hissettim ben.
Bir tık heyecanlı oynuyorsunuz abi.
Bu sefer aşağıya alacaklar. Bravo alayım senin için. Diffuser'ı at kapalım. Ya da Diffuser'ı sen alsana. Şey, Sledge. Diyeceğim de üst kattan oynayacaksın sen.
Diffuser'ı ben alacağım, ben, al ben alacağım, ben alacağım. K oyun mu yapacaksın?
Use your drone to locate a bomb.
Nasıl K oyun yapacaksın abicim buraya?
Üst kattan oynayacaksın sen ama üst kattan aşağıya bakacak yer var mı?
Basement'ın Basement'ın üstü kırılmıyor. Nasıl? Neyi kıracaksın Sledge'le? Hatch'leri reinforce atarlarsa hiç sinamlı olur.
Be advised your drone has located a bomb.
Dur çektim ben üstüme.
Hop, Rook'ları var. Castle, Mute. Şey, su- aynen Mute. Bu kim? E, Kate'leri de var.
Rotasyon açmamışlar. Burayı komple salmışlar bize.
Ten seconds to insertion.
Blue'dan gireceğiz değil mi abi?
Blue'dan gireceğiz, Blue'dan. Blue'yu komple bize bırakmışlar.
Five seconds before insertion.
Tamamdır, çok iyi. E, elektriklerini ben alabilirim.
You've located a bomb.
Güzel. Blue'yu komple bize bıraktılar.
Make your way to its location and defuse it.
Bekle. Bekle. Açı açtı buraya.
Açsın bakalım. Ben e, Bravo Cam'ini götürüyorum.
Bekle. Bekle.
Burası kapalı. Buraya adam geldi. Kapıda tam adam var. Çok iyisin student.
Kapıdaki öldü. Tamam.
Bir tane daha Kate var. Ben Kate'i e, takmayıp yanından geçtim.
Bravo, sen getir drone'u bu taraftan. Benim olduğum taraftan getir.
E, buraya kapa... Ah. Öldü- Şey gitti benim kamera.
Gider drone'un o taraftan. Bu tarafa geleceksin abi. Drone'u bana doğru getir.
Getiriyorum. Getiriyorum.
Bu tarafta mute var mı bilmiyorum. Yoksa gel bu taraftan geçir.
Açtım. Aldım elektriği. Karşıda Maestro var sanırsam. Kamera döndürme sesi duydum.
Aldım elektriği. Duvarı duvarı açacak bir şeyim yok ya amına koyayım.
Aldım aldım. Ee, diğer e,
Hay amına koyayım ya.
Is no longer in your possession.
Sola geçti.
Nerede?
Sol sol sol. Taşları kapatmamış adamlar. Kanka pillar'dan yan taraf. Aynen aynen o tarafı.
Abi Castle ne yapıyor burada?
Burada.
You have dropped
Abi nasıl vuramıyorum ben ona? Al. Allah'ım ya, eğime bak benim. Ee, Freezer'da adam var. Side içinde adam var bir tane, haberin olsun. Diyeceğim de bizimkiler ölmüş.
Öldük abi, öldük biz.
Ben bir su içeyim geleyim ya.
Op four last stop standing.
Kim olurum?
The defuser is now secured. Op four,
O kazanmışız round'u.
İlaç. Hem de kedi ha. Kedi ilaç. Tamam aşkım, geliyorum şimdi. Numaraçı yokmuş takımda abi.
Abi senin kedin oldu bu arada. Ramazan'da en son epilepsi krizleri geçiriyordu.
Şu an daha iyi.
Daha mı iyi? Güzel bak. Ee, Castle alabilirim istersen.
Kafana göre. Savunmada ne istiyorsanız. Elektrik güzel olur ama. Kaviar elektrik al abicim.
Ben side içi oynayalım student. İsim neydi senin? Emir miydi?
Emir, Emir onun adı.
Emir tamamdır.
Traplerimi atayım. Gideyim kedinin ilacını vereyim geleyim ben bu arada.
Ne ilacı kullanıyor? Ne için yani?
Epilepsi.
Ha, epilepsi için.
secure the bombs.
Dünyanın en kötü rotasyonu bu arada.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ten seconds. Five seconds left. Op four has located a bomb.
Prepping needle. Setting needle caddy.
Tower'da, Tower'dan mı oynuyorlar?
Ölmedim, çok iyi. Bilmiyorum, duymadım hiç.
Nomad öldü.
O tower'da adam var, haberin olsun kaptan.
Biliyorum abi. Tower'da öldürdüm bir tanesini.
Bir tane daha kali, kali var karşıda. Açtırmadım. Çok iyi.
Kapkan. Ben ben senin buradaki kapkanı açayım. Ama şey kapkan diyorum. Castle.
Ha, aç.
White kapısını castle'la. White kapısını castle'la.
Tamamdır.
Açıyorum bunu.
Aç çabuk.
Açtım.
Solum açıldı, dikkat.
Solun açıldı derken duvar mı açıldı?
Burası açık. E, yok, e, pencereyi açtılar. Castle'ımı kırdılar.
Okey.
E, ben de sakın bırakma tower kısmını.
What's this?
Beyaz merdiven geliyormuş.
Ters sarkan birisi var. Gelsin beyazdan. Hiç sorun değil.
Bu bastı.
Trophy.
Bravo öldü. Kale. dört numara. Açamadım. Main kapıda kale.
fifteen seconds left.
Oh my. Hop. Kaçamadım ben de.
Last stop standing.
Main kapı. Emir solun. Helal.
Çok iyisin Emir.
Op four eliminated.
Çok iyisin Emir.
Mission successful.
Oyun mu değiştirsek Brombe mi? Niye perde açacak? Ne oynamamı istersiniz abi? Rivas görüşürüz agacım, iyi geceler. Geliyorum hemen.
Secure the bombs.
Hop.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Burayı kapatsana Caveira. Emir. Spot iki galiba. üçmüş.
Down to ten seconds. Down to five seconds.
Geldim abi.
Hoş geldin.
Bomb located.
Armor'ı almayı unutma abi.
Alıyorum abi.
Rook aldım.
E, hızlıca kemlerimi atıyorum.
It's useless örneğin. Birisi ka- e, aa, o bir. Uzaktan kaleden hasar aldım. on altı can. Kaleleri var abi, dikkat et. Ee, bir tane healer'ı var. İsmini unuttum karakterinin. Lion'ın e, kız versiyonu var ya, ondan var karşıda. Finka, evet Finka.
Biri öldü. Finka'ydı galiba.
Nasıl oluyor böyle bir şey ya? Ben adama daha önce vuruyorum. Toprak kısmındalar Caveira, Emir. O tarafta değiller yani, öbür taraftalar saydın. Abi Airjet var şurada, ona kırabilir misin ya? Öbür taraftayken.
Injure'um abi.
Toprak kısmındalar hala. Bravo toprak kısmında.
Toprak'la Bravo'da Kale'de galiba. İkisinde canaz.
Yazdı.
Nomad ölmüş. Geliyor Brava.
Girdi içeri.
Koşuyor.
Çok iyi görmedi durun kamerayı.
Torment de burada. Geldi geldi Emir. dört numara.
Emir çok heyecan yaptın. Solunda. Tamam, çok iyi.
Pikleme Emir. Emir shotgun çek bekle. Shotgun çek bekle. Burada. dört numarada bir tanesi.
Down to fifteen seconds.
Pikleme. Pikleme Emir. Onlar sana gelmek zorunda. Burada dört numarada.
Time expires in ten seconds.
Geliyor Emir, kapı geldi. Helal.
Op four eliminated. Mission successful.
Helal abi. Murkak Sıraya hoş geldin. Ben kendi şahsi samimiyetimle söyledim. Oyun biraz baydı gibime geldi. O yüzden dedim. Memnunsan sıkıntı yok. Yok işte hani hangi oyunu oynamamı istersin? Soruyorum abi ben de. Baymış olabilir. Pik pik bu arada.
Abi bekle demesen.
Emir infoya sıktı da ada işte Emir diyene kadar adam varilin arkasına kaçtı.